İnsanları kullanmaya çok meyilli olan insanlar var. Yani siz verdikçe hep alan ve almayı sonsuza dek sürdürebilecek olan insanlar var. Bu tarz insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü sizi değersizleştirirler. Mesela bir şey yaptığınızda onlar için bir teşekkür dahi etmeyi bilmezler. Çok basit bir şey olabilir. Ne bileyim, komşunuza bir kek yapabilirsiniz. İşte ona bir kapıyı açabilirsiniz. Bir gün ihtiyacı olur, onun çocuğuna bakarsınız onun yerine. Ama bunu yapmak sanki sizin görevinizmiş gibi davranıyorsa eğer ve bir teşekkür dahi almıyorsanız bu kıymetiniz bilinmiyor demektir. Kıymetinizin bilinmediğini fark edin lütfen. Yani bunu geçiştiriyoruz, kendimizce içimizde affediyoruz. Hani affetmek büyüklüktür diyoruz hep ama değer duygusu gerçekten çok önemli. Bunu hep söylüyorum, bütün hayatım için önemli. Yani değer duygumun oturması bana sistem tarafından hem değerli bir yere gelebilmem hem diğer insanlar tarafından değer görmem açısından çok çok önemli.